Merhaba arkadaşlar. AK Parti'nin bir numaralı isimleri, ikinci isimleri Sayın Numan Kurtulmuş E Y T konusunda bir açıklama yaptı. Kat canlı yayında E Y T meselesini çözecek misiniz? üç bin altı yüz ek gösterge gibi, asgari ücret gibi E Y T meselesinde adım atacak mısınız diye sorulan sorulara cevaplar verdi kendisi. Toplumda var olan hiçbir talebi siyaset göz ardı edemez diyor. Kural budur diyor. Toplumun konuştuğu meselelerin hiçbirinde duyarsız kalamayız diyor. Ama arkadaşlar E Y T meselesinde tarih vermiyor. Kesin çözeceğiz, şu şekilde çözeceğiz, formülümüz var demiyor. Sayın Erdoğan buna kayıtsız kalmayacaktır diyor arkadaşlar. Yani son derece siyasi cevaplar veriyor kendisi. Umarız Sayın Erdoğan'a artık E Y T hakkında bir açıklama yapması gerektiğini de söyler kendisi. Biz artık Erdoğan'dan açıklama bekliyoruz. Bu meselenin bir kısmı lobi. Sosyal medyada çok iyi örgütlenerek lobi oluşturan, nihayetinde reel bir şeye tekabül eden hiçbir sese kulağımızı kapatmayız diyor arkadaşlar. Ama bu bir öncelik meselesidir. Bizim şu anki önceliğimiz asgari ücret ve üç bin altı yüz ek gösterge diyor. Vatandaşın söylediği duy-, söylediğini duyuyorum diyen bir siyaset izlenemez. Bunlar önceliktir. Vakti zamanı gelir. İktidar partisiyiz. Bunların hepsiyle ilgili sorumluluklarımız var. Ne konuşuluyorsa bunları yarın çözmek isteriz ama sonuçta bir de imkan meselesidir diyor. Umuyoruz yarın öbür gün iktidar, AK Parti, ekonomimiz müsait değil, şu an çözemeyiz, İleride bakarız, önceliğimiz bu değil demeye devam etmez arkadaşlar. Tamam, üç bin altı yüz ek gösterge de çok önemli, asgari ücret de çok önemli ama geldiğimiz noktada E Y T meselesi ve A B O oranları da çok önemli. Umuyoruz Sayın Kurtulmuş Erdoğan'la güzel bir toplantı düzenler, artık E Y T meselesini çözelim der. Her yerden bize soru geliyor der. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşmak isteriz. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.